Evet değerli izleyiciler, bugün Lactobacillus Reuteri yoğurt yapacağız. Yabancı kaynaklarda çok video buldum ama Türkçe kaynak olmadığı için bir de Türkçe olarak ben çekeyim, YouTube'a yükleyeyim istedim. Şimdi öncelikli olarak bu yoğurt 37-38 derecede 36 saatte mayalandığı için normal klasik konvansiyonel yoğurt makineleri olmuyor. Şunun gibi sıcaklık ve süre ayarını kendi manuel girebileceğiniz bir yoğurt makinenizin olması gerekiyor. İnülin bakteri besini inülin almanız gerekiyor ve sütü yoğurt yapacağınız sütten gerekiyor. Şimdi normalde yabancı tariflerde yarım yağlı süt öneriyor. Ben her türlü denedim. En lezzetli yağlı yoğurt sevdiğim için organik Jersey sütten yapıyorum. Eğer hassasiyetiniz varsa laktoza, laktozsuz deneyin. Diğer türlü laktozlu yoğurtlar çok gaz yapabiliyor. Şimdi tarifine geçiyorum. Şimdi öncelikli olarak ilk defa yapacaksanız ve elinizde Lactobacillus yoğurt yoksa, normal klasik yoğurt değil, Lactobacillus kapsülleri alıp bunu aktive etmeniz gerekiyor. İlk yaptığımda ben 8 tanesinden sadece 3 tanesi tuttu. Diğerlerinde separasyon oldu. Peynir altı suyu gibi su altta, peynir gibi yukarıda kaldı. Onlar tutmadı. Bu normalmiş. Çünkü bunlar henüz aktive olmamış bakteri olduğu için ilk yapmanızda tutmaması normalmiş. En azından bir tane bile tutturabilirseniz sonra tutmuş yoğurttan, ondan sonra her defasında yaptığımda çok güzel bir yoğurt oldu. Şimdi tarifini veriyorum. 2 kaşık yemek kaşığı inülin. Bunu bakteriler beslensin diye katıyoruz. 2 yemek kaşığı daha önceden tutmuş Lactobacillus yoğurdundan katıyoruz. Sonra bunları güzelce çırpıyoruz. Karıştırıyoruz. İçine biraz daha homojen krem haline aldıktan sonra süt katıp çırpacağız. Bu şekilde. Güzelce inülini homojen bir şekilde topaklanmadan dağıtıyoruz. Şimdi sütümüzü açalım. Dediğim gibi kaymaklı yağlı yoğurt seviyorsanız bu Jersey süt çok güzel, lezzetli oluyor. Aynı zamanda bunda insanın sindiremediği A1 proteini de sütte bulunmadığı için keçi sütü ve Jersey sütte bünyeye de zararlı değil. Şu şekilde biraz ekliyorum. Biraz daha çırpıyorum. İnülini iyice homojen bir şekilde yedireyim diye.
Bu üçgene tekrar bassana. Şimdi bu yaptığımız karışımı ben kaşıkla homojen bir şekilde bakteri sayısı olsun diye hepsine kaşıkla dağıtıyorum. Karışımı kaplara bölüştürdüm. Bu kapların her biri 200 mililitre, yaklaşık 1.6 litre süt alacak. Sütleri kavanozun üstüne boşalttım. Şimdi kapaklarını kapatıyorum. Kavanoz kapaklarını kapattım. Şimdi makineye yerleştiriyorum. Makineye yoğurtları yerleştirdim, kavanozları. Şimdi bir parmak kalacak şekilde su dağıtıyorum. Su döküyorum ki ısı homojen bir şekilde dağılsın diye. Makineye kavanozları yerleştirdikten sonra şişenin kapağını bir parmak kalaya kadar aşağısına su dolduruyorum ki ısı homojen dağılsın. Kapağını kapatıyoruz. Bu makinenin ayarlanışı da şu şekilde. Bak. Function tuşuna basıp sıcaklığı 38 ya da 37 dereceye ayarlayabilirsiniz. Start tuşuna basıp 36 saate getiriyoruz. Start tuşuna bastığımız zaman süre başlıyor. 36 saat sonra yoğurdumuz hazır. Herkese afiyet olsun.